Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Traun Linz'ten sizlere sesleniyoruz efendim. Donau Mobilya'dan. Bakalım arada ne gibi yenilikler olmuş, ne gibi yenilikler var. Hepsini Mesut Bey'den şimdi öğreneceğiz. Merhabalar Mesut Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz Jale Hanım.
Hoş bulduk efendim. Tabii ki de izleyicilerimiz yine merak ediyorlar. Ne gibi kampanyalar var efendim sizde ya da ne gibi kampanyalar devam ediyor?
Kampanyalarımız her zaman devam ediyor, her hafta devam ediyor. Bazılarını böyle zaman zaman sizin aracılığınızla televizyon ekranlarında müşterilerimize de duyurmaya çalışıyoruz tabii ki. Kısaca söyleyeyim, 500 eurodan başlayan koltuk takımlarımız geldi. 900 eurodan başlayan yatak odası takımlarımız var. Artık 4. ay, 5. ay biliyorsunuz biz Türk milletinin düğün sezonudur yavaş yavaş. Dolayısıyla düğünlere bizim de katkımız olsun diye fiyatları tekrar gözden geçirdik. Evlenecek çiftlerimize uygun ürünler getirmeye çalıştık. Düğün paketlerimiz zaten senenin 365 günü aktüel halde müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz düğün paketlerimizi yine. 1990 euroya düğün paketimiz var, 2990 euroya düğün paketimiz var. Bu şekilde genel anlamda kampanyalarımız var. Onun haricinde halı bölümüne değinecek olursak tüm Merinos, Şehrazat ve Lale kelebek şagilerin hepsi 99 euro, 1.60'a 2.30 ölçüsünde. Onun haricinde yine 1.20'ye 1.70 halılarımız 59 euro. Yine 1.60'a 2.30 Lale marka lambada modellerimiz 59 euroya. Bu şekilde halı kampanyalarımız da devam ediyor.